Götür sen
Ha çekiyor.
Haydi.
Aa, bu ne ya?
Hadi seviyoruz seni.
Video mu çekiyor?
Hadi başla.
Seviyorum.
Başla. Bir, iki, üç.
Bayram Usta! Mehmet Usta! Bayram Usta! Mehmet Usta! Bayram Usta! Mehmet Usta!
Seviyorum.
Vur vur. Kule kuleye bakar. Kule kuleye bakar. Kulede kızlar bakar. Kulede kızlar bakar. Mehmet Usta dururken. Mehmet Usta dururken. Karslı'ya kim bakar? Karslı'ya kim bakar? Kiremitten baca olmaz. Kiremitten baca olmaz. Mehmet Usta'dan koca olmaz. Mehmet Usta'dan koca olmaz. Alacaksan al bayramı. Alacaksan al bayramı. Küt küt vurur hiç acıtmaz. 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 Karagöz.
Aferin.
Sağ ol.
Aferin.
Sağ ol.
Aferin takım.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Kapat.